Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oyuncusu ikinci bölümü. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bu bölümde maden kazacağız. Elmas işte şeyler bulacağız. O zaman başlayalım. Bu ses ne ya? Ana. Lan bu ne lan? Ha. Tin mi bu? Yok. Her lapis. Bakayım. Ne bu? Oo! Elmas bulduk arkadaşlar. Lan buradan nerede? Ben görmemiştim buradan gelirken. Ha, ışık yok mu? He? Oğlum daha fazla çıkıyor ama. Yukarıda var mı başka? Oğlum zengin olacağız la. Elmas çıktı. Oo. Elmas. Aa, bir tane set yapın. Ana daha fazla çıkıyor. Başka var mı? Yok. Kaç tane oldu? 13 tane. Bu yeter. Set yapmak için dedim. Bir tane kazma kılıç yapayım. Ya da set mi yapsam önce? Bence önce set yapalım. Kaç tane şey kaldı lan? Bir tane elmas kaldı arkadaşlar. Bu arada ben bunları şeyden buldum. Birazcık kazmış oynamıştım ben biraz. Bu ne ya? Birazcık oynamıştım. Birazcık madenlerde falan bulmuştum. Lan ne oluyor bugün ama? Lan takıldı oyun arkadaşlar. Kaydet çıktım, bir daha gireceğim. Heh, geldi geri. Tamam. Önce bir setimizi yapalım arkadaşlar. Sonradan elmas bulmaya devam edeceğiz. Biz demir set olmadan elmas bulduk ya. Ana orada bak birisi var, bak görünüyor ağaç ana. Hemen küreği. Şunları giye. Dur. Şunları da şöyle.
Şunu öldürdüm. Neredesiniz lan siz? Aman creeper gelmesin de. Sandık mı lan o? Lan gelin lan. Evi birazcık büyüteceğiz 3. bölümde arkadaşlar. Şuraya yemek koyayım. Ay tabii pişmiş. Biz hangi moddayız ya? Kolay mı yoksa normal mi? Normal. Niye açık normal? Bakayım normal. Oğlum kim bağırıyor anasını? Senin var ya ben. Öl lan. Anne. Gel buraya kardeş. Yürü git lan buradan. Anam. Lan. Lan ne oldu ha? Bu arada demir kazmıştım arkadaşlar. Ben biraz oyunun dışın şeyde bir tane şey yapalım. Kılıç yapalım. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi artık demir kılıçla öldüreceğim. Bum. Ay. Ana nereden geliyor lan bunlar? Meşale nerede?